Evet, maskeler beş lira abi.
Kesinlikle parayla maske satışı yasaktır. Marketlerde verilen maskeler de ücretsizdir.
Parayla satışı yasak dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ancak özellikle pazar alanlarında maske satışı bugün de devam etti.
Herkes satıyor.
Pazar yerleri ve marketler gibi insanların toplu şekilde bulunduğu tüm alanlarda herkesin maske takması zorunlu olacaktır.
Geçtiğimiz cuma günkü Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısından yeni tedbir kararları çıktı. O tedbirlerden biri toplu alanlarda maske takma zorunluluğu, hatta P T T eliyle isteyen herkese ücretsiz maske dağıtılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün akşam parayla maske satışı yasak dedi ama İstanbul Sultan Gazi'de bir pazar alanında maske satışının devam ettiği görüldü.
Kaç para? on lira. Bu eldiven mi? Eldiven. Maske. beş lira.
Abi maskeler benim değil ya. Bir arkadaşım rica etti bizden, biz de koyduk buraya. Satıyoruz öyle.
İş yeri de size ait.
Evet.
Yasal bir izniniz var mı sen?
Ya ben zaten satmıyorum, arkadaşım. O kendisi bıraktı.
Sonuçta şu an siz satıyorsunuz.
Dükkan benim değil, ben şu an geçici bakıyorum. Bir yere kadar gidiyor.
Değişiyor toptanı.
Peki bunları satmanız için yasal bir izniniz var mı? Ruhsat, sertifika?
Olan yok kardeşim abi.
Yasaklanan maske satışı medikalcilerin de kafasını karıştırdı. Bu yasağın kendilerini kapsayıp kapsamadığı konusunda bilgilendirilmediklerini söyleyen medikalciler, maske satışına devam edip etmeyecekleri yönünde kararsız kaldıklarını söyledi.
Medikallerde bunun satılmama gibi olayın olduğunu düşünmüyorum. Hani pazarlarda, marketlerde devletin dağıttığı ürünlerin ücretsiz verileceğini düşüncesindeyim.
İlgili yerler açıklama yapmadığı için şu anda satışımız durmuştur. Yani herhangi bir şey bekliyoruz. Hani talimat bekliyoruz ki ona göre davranacağız.
Şu anda bugün tabii ki biz de haber bekliyoruz. Sağlık İl Müdürlüğü'nden bilgi bekliyoruz. Tabii stoklarımızdakileri şu anda satıyoruz ama hani e, zaten maskeye ulaşamıyoruz. Biz üreticiden maske alamıyoruz. Aracıdan alıyoruz maskeyi. Bizim e, Türkiye'nin gerçeği bu şu anda. Büyük aracılar e, fabrikaları kapatmış. İşte bana çalışıyor, bir ay bana çalışıyor, on beş gün, bir, bir buçuk ay diyorlar. Aracılar sattığı için maskenin fiyatları farklı farklı noktalara geldi.